Arkadaşlar merhabalar. Uzun zamandır size video çekemiyorum biliyorum. Yoğun çalışmalar geçirdim. Albüm çalışması oldu. Albümü çıkardım. Başka arkadaşlarıma mix mastering yapıyorum. Bu yüzden gerçekten video çekmeye zamanım kalmıyor. Ama bu süre zarfında internette gezinirken sizin için YouTube kanalında görmüş olduğum bir videodan bahsedeceğim. Sevgili Chris Selim, oldukça beğendiğim bir YouTube sayfasına sahip kendisi ve sayfasında özellikle kulaklık kullananlar için çok faydasını görebileceğiniz, mix yaparken hatta mastering yaparken çok faydasını görebileceğiniz bir internet sayfasını tanıttı. Ben de sizinle bunu paylaşacağım. Sayfamızın ismi auto E Q nokta app. Ne işe yarıyor dersek, mevcut kulaklıklarımızı Harman eğrisine ya da orada belirlediğimiz bir hedef var. Bu hedef gibi duyur diye seçebileceğimiz bir seçenek var. Kulaklıkların frekans cevabını Harman eğrisine benzetmemizi sağlayan bir equalizer ayarı veriyor bize bu site. Bu şekilde kulaklıklarımızı mix'e ve mastering'e daha yatkın bir hal aldırmış oluyoruz. Tabii bazı insanlar Harman eğrisine göre dinleme yapmayabiliyor. Onların tercihi bu ama günümüzün modern kulaklıkları özellikle bu Harman eğrisini fazlasıyla baz alıyor ve kullanıyor. Dilerseniz sözü uzatmayalım. Size ilgili siteyi tanıtayım. Size bahsedeceğim site AutoEQ sitesi. auto E Q nokta app arkadaşlar. Birçok kulaklığa göre equalizer profillerinin toplandığı, bunları flat hale getiren, bunu Harman eğrisine göre ya da bizim seçtiğimiz target'a, hedefe göre ayarlayan site bu site. Yani siteyi, siteyi tam olarak kimin kurduğundan çok emin olmamakla birlikte aldığım sonuçlardan çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Şimdi kullanımı çok basit. Bakın burada Select Headphones kısmı var. Tıklıyorum ve şu anda kulağımdaki kulaklık olan HiFiMan Arya Organic'i yazıyorum. Şimdi arkadaşlar yazdığım zaman karşıma böyle bir grafik geliyor. Burada birçok seçenek var gördüğünüz gibi. Şimdi bunlardan bazılarını kapatacağım. Normalde raw halini duymak istiyorum. Yani kulaklığın equalizer eğrisi. Hedef olarak Harman Target eğrisine benzettiğimiz zaman hedefimizin bu olduğunu söyleyebilirim. Ve equalizer'lı halinde de ee, burada siteden dolayı bazı çizimse equalizer'lı mod görünmüyor şu an bende. Neden görünmediğini bilmiyorum ama mesela equalizer'ladığımız zaman bunun daha flat'e yaklaştığını görüyoruz. Bunu şu anda nedense Internet Explorer'ım göstermiyor. Size onu o yüzden gösteremeyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi HiFiMan Arya Organic yazınca önüme bu ekran geliyor. Bu ekranda profiller var. Bakın gördüğünüz gibi şurada profillerimiz.
E, Show Advanced dediğimiz zaman bayağı ciddi ayar kısımlarını görüyoruz arkadaşlar. Aslında burada önemli olan kısım şurası. Bakın hedefin neye göre yapıldığını, Harman eğrisine göre yapıldığını, yani hedef duyumun Harman eğrisine göre yapıldığını göstereyim. Burayı tıklarsam mesela Harman eğrisi over ear iki bin on sekiz, in ear iki bin on dokuz misal. Bakın in ear kulaklıklarda bunu, over ear'da iki bin on sekizde e, en son yapılmış gördüğüm kadarıyla bunu seçeceğiz. Ben genelde bunu kullanıyorum ve gayet başarılı oldu kulaküstü kulaklıklarda. E, bayağı bir etkisini gördüm. Burası bunun için arkadaşlar. Yoksa buradaki ayarların hiçbirine dokunmadım, onu söyleyeyim. Şimdi bunu kapatıyorum tekrar. Şuradan Hide Advanced deyip, evet bakın bu tekrar böyle bu hale aldı. Şimdi bu tarafa geçtiğim zaman bu tarafla ilgili dediğim gibi sadece e, grafikleri görüyoruz. Bizi ilgilendiren kısım şurası. Şimdi burada Select Equalizer App var. Burada arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi birçok e, programda mesela on band grafik equalizer, otuz bir band grafik equalizer'da, Convolution E Q'da, Custom Parametric E Q gibi birçok programa çıktı alabileceğimiz, o ayarları yapabileceğimiz bir kısım var. Mesela Spotify Built-in Equalizer'a ne ayar düşebiliriz? Buradan seçip görebiliyoruz. Ben şimdi bunu Custom Parametric E Q diyorum arkadaşlar. Bakın Custom Parametric E Q seçtiğim zaman altta bir bölüm açılıyor. Burada da play'e basarsam E Q'lu ve E Q'suz halini dinleyebiliyorum. Yani kendi kulaklığım kulağımda takılıyken E Q ile nasıl, E Q'suz nasıl bir duymak istiyorum hatta şimdi.
I've come back home to plan my next move from the comfort of my Aunt Faye's couch. I've come back home to plan my next move from the comfort of my Aunt Faye's couch.
Evet.
I've come back home to plan my next move from the comfort.
Gerçekten düzeltmeler başarılı oldukça. Şimdi bakın burada Custom Parametric E Q'yu açma sebebim şu, aşağıya inersek bakın burada e, Parametric Equalizer'da yapmam gereken ayarları burada tam olarak gösteriyor. Yani yüz beş hertz'te sıfır nokta yedi Q ile beş nokta yedi desibel aç diyor. seksen biri e, sıfır nokta elli altı Q ile eksi üç e, kıs diyor gibi. E, burada bu tarz e, şeyler var. Preamp kısmını da ayarlıyoruz. Bunda da onu da Equalizer'ın output bölümünü kısarak yapacağız. Çünkü neden bu preamp kısmında eksi beş kısmak zorunda kalıyoruz? Çünkü burada e, yaptığımız boostlar ve şeyler düşürmelerden dolayı seste ani çıkışlar, yükselmeler oluyor. Clip etmemesi için eksi beş nokta iki desibelde burada kıstığımız zaman Olay aslında bitiyor. Şimdi peki bunu D A W'a nasıl entegre edeceğiz? D A W'a nasıl kullan? D A W'ımızda nasıl dinlemede kullanacağız? Windows'ta dinlemede kullanmak için dediğim gibi orada mesela şu bölümdeki kısmı Spotify seçip mesela bakalım bir Spotify'da göstereyim ben size ne çıkıyor karşımıza, onu da görelim. Bakın mesela Spotify'da Built-in Equalizer'da bu bölgede şu ayarları yaparsak eğer HiFiMan Arya Organic'te daha e, harman eğrisine yakın bir yanıt almış oluyoruz. Şimdi burada tekrar ben Custom Parametric E Q'ya geçiyorum. Şu ayarlar bizim için önemli ve bir Cubase açacağım. Bundan sonraki süreci Cubase'e devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Cubase'i açtım. Ben Control Room kullanıyorum Cubase'de. Buraya eklemenin avantajı, biliyorsunuz Control Room videomu izlerseniz mutlaka orada da zaten detaylı bir şekilde anlattım. Buraya eklediğiniz sesleri export ettiğiniz zaman şuraya eklemiş olduğunuz insertlerin hiçbirisi çıktıya karışmıyor. Yani sizin misal atıyorum ne yapıyorduk biz? Diyelim ki sese genel değişiklik yapmasını istediğimiz bir durum eklediğimizde ve bunu mixer ekranında, master ekranında görürken mesela ne yapıyorduk? İşte en son FabFilter koyalım. Ee, Q üç, özür dilerim. Pro Q üç koyalım buraya. Mesela bir Pro Q üç koyduk biz buraya. Sonra şöyle hatta burayı da biraz açayım. Heh. Mesela buralara pluginleri ekliyorduk. En sonucunda duyumda en son haliyle duyulması istediğimiz şekli için sona buraya plugin atıyorduk ve bu plugin'i de export ederken ne yapıyorduk? Kapatıyorduk ya da kaldırıyorduk ki sesimizi etkilemesin. Çünkü bunu sadece monitör amaçlı kullanıyorduk. Şimdi kulaklık düzeltmesi için equalizer yapacağız biliyorsunuz. Eğer biz bunu buraya açarsak, stereo out'a açarsak bunu export ederken bizim kulak e, bu da devreye girer. Yani o E Q da devreye girer. O yüzden biz bunu istemiyoruz. Bizim amacımız kulaklığın bize yanlış duyurduğunu düşündüğümüz harman eğrisine yakın sound'u duymak için yaptığımız düzeltmenin export'a yansımaması lazım hiçbir şekilde. Ümit ediyorum anlatabilmişimdir. Burada da e, bu yüzden Control Room kullanıyorum bunu sürekli yapmamak için. Biz misal pluginimizi ben buraya ekleyeceğim. Plugin olarak FabFilter'ı kullanmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben FabFilter'ı kullanmayı seviyorum. Burada Zero Latency kısmını lineer faza alabiliriz. Çünkü burada e, bir equalizer düzeltme işlemi yapacağız. Burada e, latency kısmına dokunmayabiliriz. Çünkü e, bunu sadece monitör olarak kullanacağız. Yani bunun ana sesimize etkisi olmayacak. Bu sadece kulaklığımıza gelen sesli değişiklik yapacağı için. Burada lineer faz falan kullanmaya gerek yok. Şimdi size demiştim ki az önceki ekran telefonunuzla çekin ya da bir ekran görüntüsü alın. Ben ekran görüntüsünü şu bölgeye yansıtacağım şimdi. Siz buradan ayarları göreceksiniz. Ben de bakıp bakıp ayarlayacağım. Yalnız Fab Pro Q üçte dikkat etmemiz gereken FabFilter'ın filtreleme mekanizmalarından dolayı E, Q değerlerinin orada gördüğümüz Q değerleriyle örtüşmemesi. F A B filter için bu değer bir nokta kırk bir ile oradaki Q değerlerini çarpıp ona göre ayarlayacağız. İlk ayarımız neydi bir ona bakalım. Önce Q değerimiz sıfır nokta yetmiş. Şimdi sıfır bir hesap makinesi açalım. sıfır nokta yediyi bir nokta kırk bir ile çarpıyoruz demiştik. Biz Q değeri olarak sıfır nokta doksan sekiz gibi bir değer seçeceğiz arkadaşlar burada ilk parametremizi ayarlarken. Bir low shelf oluşturduk. Frekansımız yüz beş hertz. Q değerimiz ne demiştik? sıfır nokta doksan sekiz. Q değerimiz sıfır nokta doksan sekiz. Gain'imize bakalım. Gain'imiz neydi? Gain'imiz de beş nokta yedi. Burayı beş nokta yedi açacağız arkadaşlar. beş nokta yedi. Bakın sadece şeyde değişiklik yapıyoruz. Bayağı ciddi bir bas frekans artışı yapıyoruz. İkinci ayarlayacağımız kısım seksen bir hertz arkadaşlar. İkinci ayarlayacağımız kısım seksen bir hertz. Evet. seksen bir hertz'te sıfır elli altı Q var. Bu sıfır elli altı Q'yu değiştireceğiz. Biz onu kullanmayacağız. bir nokta kırk bir demiştik. sıfır yetmiş sekiz olacak Q değerimiz arkadaşlar. Q değerimiz sıfır nokta yetmiş sekiz olacak. Ve gain'imiz ne olacak? Eksi üç olacak arkadaşlar. Burayı eksi üç kısıyoruz. Evet, böyle bir ayar yapmışlar. Bunu Harman Curve'e benzetmek için bu kulaklığın çıkışını. Peki. Devam edelim. bin dokuz yüz yirmi bir hertz'e bir müdahalemiz var. bin dokuz yüz yirmi bir hertz. Nerede frekansımız? bin dokuz yüz yirmi bir yazdım buraya. Bakın biraz daha kaydı. Ne yapıyoruz? bir nokta altmış yedi. Şimdi o bir nokta altmış yedi değil tabii ki. bir nokta altmış yedi çarpı bir nokta kırk bir. Bu iki nokta otuz beş. Evet. iki nokta otuz beşlik bir Q değerini ayarladık. Ve sekiz nokta üçlük bir açım yapacağız. Gain sekiz nokta üç. Bakın bayağı dik bir e, pik noktası oluştu orada. Şimdi iki bin yedi yüz otuz dokuza bir Burada yine bell şeyi oluşturalım. Eksi beş yapacağız arkadaşlar gain'ini. Eksi beş yapacağız. Şimdi Q değerini ayarlayalım yalnız. sıfır nokta doksan. Nokta dokuz çarpı bir nokta kırk bir. bir yirmi altı yapıyoruz Q değerini. Evet. Save as diyorum. Ozan Hi Fi Man Arya Organik düzeltme diye düzeltme diye kaydediyorum arkadaşlar. Artık bakın bundan sonra burada bir parça çaldığında bu düzeltme istedi. Ha pardon, son bir değişikliği unuttuk arkadaşlar. Onu göstereceğim. O önemliydi, hatırlayın. Ee, burada bir gain kısmımız vardı. O da çok önemli. Eksi beş nokta iki desibel gain'i kısmam lazım ki peak yapmasın. Eksi beş nokta iki desibelde gain'i kıstık. Yine bir save edelim bunu. Evet, tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş noktadan bakın ekrandaki gibi bir düzeltme almış olduk. Artık misal diyelim ki ben kulaklığımı taktım. Bunu kapattım misal. Şimdi kulaklığı taktım ama kulaklığın normal sesini duyacağım tabii ki. Bunu açtığım anda artık monitör kısmına düzeltilmiş E Q'lu hali gelecek. Harman eğrisine benzemiş hali gelecek artık önümüze. Bu şekilde mix ya da mastering yapabilirsiniz. Daha doğru yanıtlar alacağınızı ümit ediyorum. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Öncelikli olarak sekiz bin aboneye ulaştığımızı belirtmek isterim. Bana bu kadar az video çekebilmeme rağmen vermiş olduğunuz desteğe çok çok teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum daha sık aralıklarla video çekmeye çalışacağım size. Fırsat bulur bulmaz mix ve mastering ile alakalı özellikle videolar çekmeye devam edeceğim. Birkaç tane ürün var tanıtmak istediğim, kendim de kullandığı, şu anda kulağımda olan misal. Ee, onunla ilgili video çekmek istiyorum. Yeni bir monitör aldım, onunla ilgili video çekmek istiyorum. Ee, bunlar yavaş yavaş gelecek fırsat buldukça. Kanalıma halen abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.